Merhaba arkadaşlar, bugün fuara geldik. Yanımızda emektar Opel'ine ve yanımda Kerim Karataş var. Hadi çek çek. Böyle bir başlangıçla başladık arkadaşlar. Ufak kazalar her zaman olur. Haydi videoya geçelim. Takipçiler her yerde var. Tanınıyoruz. Şimdi ufak şöyle aralara sızmaya çalışıyoruz. Gel. Çok fena bir araba. Arabanın sahibi. Güzel bir araba bulalım ya. Motorcu arkadaşlar da dağdan gelmişler buraya.
Arazi motoru oğlum.
Arazi motoru. Şöyle güzel bir araba bulabilir miyiz? Hayalini kurduğum araba arkadaşlar. Chevrolet. Gel kanka. Gel gel. Fuarın sonlarında ama arabanın kralı burada. Kralı Chevrolet. Abim de araba. Bu tarafı çek lan. Gel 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 gel. Merhaba abi. Nasılsın abi öncelikle?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi, Allah'a şükür. Biz de fuarı gördük. Sağ olasın, davet ettin.
İyi yaptınız, ayaklarınıza.
Geldik abi.
Rica ederim.
Arabayı çok güzel yapmışsın abi.
Sağ olasın.
Bir görebilir miyiz abi? Arkada ses sistemi var mı? Gel abi, gezdir hemen. Fuarın en iyi arabası arkadaşlar. Böyle bir araba yok. Murat abi kaç yılda yaptın bu arabayı?
10 yıldır ki bende bu araba.
Çok güzel bakmışsın abi.
Her şeyini tek tek kendim yaptım bunları.
Vallahi ellerine sağlık abi. Abi bu nasıl bir kalabalık? Bu nasıl bir kalabalık? İçeri arkadaşlar bir türlü geçemedim. Hiçbir şey göremedim içeride. Arkadaşlar ekipçe geldik ama bir türlü içeri giremiyoruz şu anda.
Giremiyoruz arkadaşlar.
Gel.
İnsanların yeniden eğlence platformu oluşturmak adına çok güzel bir şey yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
Röportajımızı da verdik arkadaşlar. Bugün akşam belediyedeyiz. <laughs> Abi Honda S2000 dünyanın en iyi arabası olabilir mi sence usta? He? Da öne kadar geldik arkadaşlar bayağı. Yanımda Kerim devam. Ekran almaya devam ediyor.
Yaklaşma, uzak arabana, uzaklaş. Uzaklaş. Abi dur dedik ya. Ama feda olsun sana. Yaklaşma beyler, geriye beyler. Abi bir fuarda araba yanmazsa, araba bozulmazsa o fuar fuar değildir. O drift drift değildir.
Arabayı yaktılar arkadaşlar.
Şanzımanın üstüne dönecek neredeyse.
Ne yapacaksın lan?